Hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün güzeller güzeli, hem kolay hem güzel hem artan ipleriniz varsa böyle bir modeli, kare lif modeli yaptım. Şimdi bunu küçük de olsa size göstereceğim. İnşallah düzgünce gösterip düzgünce anlatırım. Ama ben tabii ki bitiremedim. Şöyle göstereyim. Bir de kocaman yapmışım. Aman aman siz bu kadar yapmayın. O yüzden ben şimdi küçük de olsa size gösterip paylaşayım. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Bayağı bir uzun yapmışım. Baktım ki bitmiyor. Dedim hemen şuradan göstereyim. Bakın şuradan başladım. Hemen şöyle kenara çekeyim. İpimi alayım. Dediğim gibi küçücük bir şey de olsa size göstereyim. İnşallah düzgünce anlatırım. Düzgünce de göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek üç tane zincirimizi çektik. Hemen şuradan fıstığımıza başladık. Ha, şunu da diyeyim. Ben şimdi göstereyim. yirmi yedi yirmi sekiz tane fıstık yaptım. Ama siz sadece yirmi tane yapın. Çünkü çok büyük oldu. Şöyle küçük bir tane. Hemen şöyle teyzeniz küçük bir tane yaptı. iki, dört, altı tane fıstık yaptı. Normalde şu yaptığım yirmi sekiz fıstık yaptım. Aman sakın siz yirmiden fazla yapmayın. Bu yirmi sekiz. Hemen şuradan diyelim ki yirmi fıstık oldu. yirmi fıstıktan sonra yirmi birinci yapıyorsunuz. Bakın. Kapatıyorsunuz. Bir tane zincir tığınızın üstüne atarak hemen şuraya kapattık. Bir zincir tığımızın üstüne attık. Aynı yere bir zincir yapıyoruz. Bakın. Aynı yere üç tane.
Şöyle bir zincir çekiyorsunuz, bakın şu ortaya, şuraya bir kereyle bir zincir çekiyorsunuz, tığınızın üstüne atarak şuraya gene üç tane kapatıyorsunuz. Şöyle bir zincir aynı yere. Şöyle göstereyim, üç tane bir zincir çekiyorsunuz. Hemen şuraya batırıyorsunuz. Bir zincir, aralarında bir zincir ve üç tane. Allah'ım çok şükürler olsun. Hamdü senalar olsun bugünümüze ya Rabbi. Bir tane zincir, bakın şuraya bir tane fıstık yapın kenarı için. Hemen fıstığımızı kapatıyoruz. Bir tane zincir çekerek ipimizi kopartıyoruz. Şöyle teyzeniz göstersin. Diyelim ki bu yirmi. Şöyle yirmi tane fıstık yaptınız. Kenarında bir fıstık. Demin gösterdiğim gibi devam ediyorsunuz. Hemen şuradan ipimizi koparttığımız yerden, bakın şuradan ipimizi koparttığımız yerden bağlantısını yapıyoruz. Şöyle içine koyarak şöyle göstereyim, bakın. Şu fıstığımızın üstüne içine koyarak şunu ipimizi çekiyoruz. Buradan bir tane fıstık kapattık. Bir tane zincir. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya bağlantısını yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada üç tane fıstık var ya, şu ortadaki bağlantısını yaptık. Bir tane zincir. Tığımızın üstüne attık. Bakın şura tekrar göstereyim. Bir tane fıstık yaptık. Bir zincir şuraya bağlantısını yaptık. Bir zincir, bakın şöyle Ve bir zincir, aynı aralarında birer zincir, aynı yere üç tane fıstık. Aynı yere bir tane zincir çekiyorsunuz. Bakın şuraya. Yani şura dedim, şu üçlünün ortasına. Gene bir zincir. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Allah şükürler olsun. Aynı yere beyaz ipimi aldım. Bakın şu koparttığımız yerden şuradan şöyle içine koyarak aynı yere bir tane fıstık, bir tane zincir. Bakın şöyle göstereyim. Tığımızın üstüne attık. Şuraya. Bunu da içine koyuyorsunuz. Bakın tam fıstığımızın şu ortasına. Bakın şöyle bir tane zincir tığımızın üstüne attık. Aynı yere. Aynı yere.
Şöyle göstereyim. Aynı yere bu fıstığımız orta. Şurada üç tane fıstığımız var ya, tam ortasına. Bir tane zincir çekiyorsunuz. Şu fıstığımızın üstüne sık iğneyle. Bir zincir, bakın şöyle şuraya, aynı yere, aynı yere bir tane zincir, bakın şöyle, gene üçlü, bakın o fıstığımızın üstüne bir tane zincir ve şuradan gene kenar düzgün olsun, küçük bir tane fıstık. Ve gene bu ipimizi kopartıyoruz. Eğer rengarenk yaparsanız. Rengarenk yapmazsanız ben şimdi kopartmayayım çünkü şunu da göstereyim. Şöyle teyzeniz göstersin, bakın. Şuradan geri bağlantınızı yapıyorsunuz. Şöyle tığımızın üstüne atarak bir tane fıstık, bir tane zincir. Bakın şöyle göstereyim. Hemen şuraya şu fıstığımızın tam şöyle göstereyim, ortasına batırıyorsunuz. Bir zincir. Bakın şöyle şuraya. Aynı üç tane. Aynı yere. Aynı yere. Üçünü yaptıktan sonra bir zincir çekiyorsunuz. Bakın şurada üç tane fıstık var. Tam ortancı fıstığın ortasına bir tane zincir. Zaten yeri belli. Bakın şöyle. Aynı üçlü. Aralarına bir zincir. Aynı yere. Aynı yere.
Bir tane zincir. Şöyle tekrar göstereyim. Üçlünün ortasındakine. Şöyle. Bir zincir. Şunun üstüne bir tane fıstık. Şöyle göstersin teyzeniz. Böyle devam ediyorsunuz. Hani buradan geri başlıyorsunuz. Aynı beyazın üstüne beyaz yapıyorsunuz. Bir zincir çekip şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Bir zincir çekip şuraya üç tane beyaz, aralarına birer tane fıstık. Şöyle göstersin teyzeniz. Hani gerçekten çok da güzel. Ben, ben böyle rengarenk yaptım. Dediğim gibi istersen rengarenk yapın. İsterseniz iki renkten yapın. Şöyle teyzeniz yirmi sekiz fıstıktan başladı. Aman aman siz yirmi sekiz fıstık başlamayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bence yirmi fıstık tam olur. Şöyle bakın. Uzaktan göstereyim. Kocaman olur yirmi fıstık. Ben çok yapmışım. O yüzden de bitmek bilmedi. Hani rengarenk yaparsanız demin gösterdiğim gibi. Bakın şimdi ben beyaza geldiğim zaman bakın şuradan hemen bağlantısını yapıyorsun. Geri şuradan üçlü beyaz. Şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Burada üçlü beyaz. Gidiyorsunuz dönüşte Allah'ım hamdü senalar olsun. Dönüşte aynısı. Oraya şuraya şurada şeyinizi yapıyorsunuz. Bakın maviye geldiğimiz zaman zaten şuradan mavi yapıyoruz. Şuraya batırıyoruz. Hani demin gösterdim zaten onu. Bir daha göstermeme gerek yok herhalde. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Gerçekten dediğim gibi kocaman yapmışım. O yüzden siz kocaman yapmanıza gerek yok. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Eğer teyzenizi seviyorsanız, bize küçük de olsa bir şeyler göstersin diyorsanız abone ücretsiz. Abone olup zil resmine bastığın zaman küçük videolardan haberdar oluyorsunuz. Şu kenarı gördüğünüz zaman her zaman bir, bir fıstık yapıyorsunuz. Denk geliyor zaten. Düze düz oluyor. Hepinizi Rabbime emanet ederek kendinize dikkat edin. Sağlığınıza iyi bakın. Hoşça kalın.